Merhaba arkadaşlar. Elçin'e şimdi bir şaka hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir lollipopu var ve benden şeker istedi. Ben şimdi ona bu oyun hamurlarından bir tane şeker yapacağım. Ve bu kabı saracağım bakalım. Elçin inanacak mı? Bu rengi seçmek istiyorum. Sizce hangi rengi seçelim? Yeşil var, kırmızı var ve sarı var. Hangisini yapalım? Sarı mı? Kırmızı yapalım ya, değil mi? Dur. Önce bir parça almam gerekiyor ve onu şeker şeklinde yuvarlamam gerekiyor ama çok büyük olmasın. Çünkü pakete saracağım için gerçekçiliğini yitirmesin. Öyle değil mi? Hadi o zaman şekerimizi ayarlayalım. Hızlıca şekerimi ayarlıyorum. Yoğurayım güzelce. Güzel bir yuvarlak elde edelim. Evet, böyle bir yuvarlak oldu arkadaşlar. Bakalım Elçin nasıl bir tepki verecek şöyle şekerimizi. Ay, çok inandırıcı olmadı mı? Bence oldu. Bakalım hangisi gerçek, hangisi sahte anlayabilecek mi? Şimdi bunu paketinden çıkarayım. Ve bu paketi saracağım. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Gerçek şekerimi çıkardım. Evet, bunu şöyle koyalım ki kirlenmesin. Daha sonrasında onu veririz. Şimdi bunu tekrar böyle saralım. Kapatalım. Evet. Oldu mu? Bence oldu. Hadi gidelim bunu verelim.
Efendim.
Neredesin? Gel bakalım. Şeker istiyor musun?
Evet.
Gel vereceğim, içeride gel. Hadi al bakalım, aç şekerini. Beğenecek misin? Ay, ben açayım mı? Kulpundan çıktı.
Ya bu hamur.
Ne hamuru?
Bak yumuşak.
Hayır kızım, şeker. Nasıl?
Hamur.
Hayır Elçin.
Bak.
Aa, bir tadına bak. Belki şekerdir.
Anne bu zehirli hamur.
<laughs> Zehirli olmaz ki.
Bak.
Bir kokla bakayım.
Bu hamur.
Şekerin nerede?
Sen çıkardın.
Hayır, ben çıkarmadım. Böyle mi satmışlar babana?
Hayır.
Aa.
Hayır anne.
Ne?
Aa kokla kokla kokla.
<laughs>
Aa kokla kokla kokla.
Kokladım. Şeker bu.
Hamur bu hamur hamur.
Şeker. E sen açtın kabını bak. Buradan çıktı. Ben ne yapayım?
Hamur.
Artık böyle mi yapıyorlar acaba şekerleri?
Hayır.
Nasıl yapıyorlar?
Hamur bu.
<laughs> Ya hamur değil, şeker o.
Bak yumuşacık.
Elçin şeker şeker.
Yumuşacık.
Of, ne yapacağız?
Yumuşacık.
Şekerin nerede? <laughs> Ya değil mutfakta.
Mutfakta.
Elçin. Oydu şeker.
Hayır.
<laughs> Yakalandım. Şaka mı yaptım sana acaba? Suyla mı içiyorsun şekeri?
Evet.
Gerçekten mi?
Çok güzel.
Afiyet olsun. Sana şaka yapmak istedim ama inanmadın Elçin.
İnanmadım.
Sen beni kandırdın, inanmadın. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
<laughs> Ben yapmadım ki, baban almış.
Altın değil mi?
Ne oldu? Dilinde bir şey mi oldu?
Bu.
Ne o? Ekmek. Suya batırırsan öyle olur.